Oh, hayırlı cumalar. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala ali seyyidine Muhammed. Yani bu kokuyu size gönderebiliyor olsam, elem teref işkem gözlere şiş. Nazarlardan koruyor. Günaydın sevgili dostlarım. on sekiz Nisan Cuma. Dün bir takipçimin sorduğu bir soru vardı. Burada arada bir müşterilerimiz de bize söylüyor. Sizle paylaşmak istiyorum. Daha önce de söylemiş miydim hatırlamıyorum. Herhalde söylememiştim. Hocam diyor, altınımı değiştirmek istiyorum. Biraz daha yükselir mi diyor. Altınlarını değiştirecek. Dikkat edin, altınlarını verecek. Ben de dedim ki altınlarınızı verecekseniz eğer sizin fiyatın yükselmesi veya düşmesi sizi bağlamıyor. Düşerse de çıkarsa da zaten altın verip altın alacaksınız. Aldığınız da pahalanıyor, verdiğiniz de pahalanıyor. Fark eden hiçbir şey yok. Aklınızda bulunsun. Altınlarınızı değiştirmek istiyorsanız dilediğiniz zaman değiştirebilirsiniz. Ve gelelim ikinci bir önemli bir konuya. Trump ve Çin'in anlaşacağını düşünüyorum. Ama fiyatlarda çok bir değişik olacak, değişiklik olacağını düşünmüyorum. En fazla en fazla üç bin dokuz yüz üç bin dokuz yüz ellilere geri gelir diye düşünüyorum. Ama tekrardan çıkışları daha yüksek ve daha hızlı olacaktır. Yani bu fiyatlar bence en ucuz fiyatlar, yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada fiyatlar da oturmamış. Makas açık. Ben ortalama bir hesap alarak yazdım size fiyatları söylemek istiyorum sevgili dostlarım. Kesinlikle al sat önermiyorum sevgili dostlarım. An itibariyle ons altın üç bin üç yüz yirmi yedi dolardı. Gram altın dört bin yüz elli. Çeyrek altın elli T L aşağı elli T L yukarı, yanılabilirim çünkü ekranlar açılmıyor. altı bin sekiz yüz. Yarım altın on üç bin altı yüz. Tüm altın yirmi yedi bin iki yüz. At altını yirmi yedi bin yedi yüz elli T L'dir. Videoyu beğenirseniz, desteklerseniz sevinirim. Teşekkür ediyorum. Nakitte kalmayın, takipte kalın.